Gelip yönetim kurulu tekrar oluşacak arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak belirtmek isterim ben. Evet.
Hasan Bey bir şey diyordunuz. Sırayla bir herkes kendini tanıtsın mı başkanım?
Evet. Abi senden başlayalım.
Perdeleri kaldırın.
Arif Çelik, e, ben Antalya'dan katılıyorum. E, iki bin Federasyonun kurulduğu tarihten beri Ahmet Bey'in e, yönetimi almasıyla birlikte o günden güne kadar beraber çalışıyoruz. E, çok inandığım, güvendiğim, geleceğinde de çok önemli, e, kalpten inandığım bir yapının içerisindeyim. Bunun için de e, çok hırsla ve çok ciddi bir güvenle çalıştığımızı zaten biliyorsunuz. Organizasyon şirketim yirmi sekiz yıllık, iki bin dokuzdan bu yana da gazetecilik yapıyorum. Yani gazeteciyim demeyeyim de gazetecilik yapıyorum diyelim.
Yapmaya çalışıyoruz.
Yapmaya çalışıyorum. <laughs> Gazete sahibiyim. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar
Olsun olsun. Yok, lütfen buyurun.
buyurun. Hayır.
Hayır hayır, ben size en son.
Aa,
En son.
Aa, olsun.
İlkay, kalk sırayı bozma.
<laughs>
lütfen. <laughs> Özür dilerim.
Sırayı bozma.
Evet, ben İlkay Kıyak, Ege T V'de haber... <laughs> Ege T V'de haber spikeri ve sunucuydum. iki bin on yedi yılında Ege T V kapanınca şimdi Güzelbahçe Belediyesi'nde çalışıyorum.
Çekimde kaydoluyor değil mi abi? Yok.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nde. Hem koordinatörlük yapıyorum hem sunucu olarak devam ediyorum. Bu federasyonun içinde olmak da ayrı bir gurur veriyor bana. İyi ki sizlerle birlikteyim. İkinci ailem diyorum.
Aa, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar benim adım Osman Yurdusev. Balıkesir'de kırk beş yıldan beri gazeteciyim.
Görevlendirmeleri tek tek okumaya gerek var mı? Görevlerini mi okuyalım? Görevleri konusunda fikirlerini alıp gerçek çalışma.
Balıkesir'de radyo istasyonum var. Balıkesir T V ve Balıkesir Haber Ajansı diye sitelerimiz var.
Şey yapalım.
Her ay bir buçuk milyonun üzerinde insana sesleniyoruz. Aynı zamanda, aynı zamanda Balıkesir Gazeteciler, Radyo ve Televizyoncular Dernek Başkanıyım.
Mesela ekonomiden sorumlu başkan yardımcımız ve kurul üyelerimiz var ya.
Derneğimizde gazete dağıtan arkadaşımızdan, yani bu işin emekçisinden en üstüne kadar her arkadaşımız bizim derneğimizin üyesi.
Yani görevleri şunlar, yetkileri şunlar. Sizin buna katkı sağladığınız veya kabul etmediğiniz yer.
Ses tamam.
Tamam işte İlkay okuyacak zaten.
Burada ben Balıkesirli olarak Kuvayi Milliye'nin başkenti Balıkesir'den geldik.
Ekonomiden sorumlu olan. İlkay hazır zaten. Okuyacak ki fikirlerinizi alalım, katkılarınızı alalım.
Hakan kardeşime ve beni bana yönetim kurulu üyesi seçtiler Hakan kardeşim.
Karşılıklı olay ortaya çıkar abi.
Beni de genel başkan yardımcısı seçmeniz nedeniyle Antalya'dan Antep'e, Türkiye'nin mozaiği burada. Hepinize teşekkürü bir borç biliyorum. Ayrıca bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a böyle bir toplantımız var. Balıkesir'i tanıtalım deyince Çam Sakızı Çoban Armağanı Büyükşehir Belediye Başkanımızın da hediyeleri var. Bunları da sizlere getirdik. Yani Balıkesir halkının gazetecilere verdiği değeri göstermenize, göstermesi açısından da önemliydi. O yüzden her gazeteci arkadaşımız bizim için değerlidir. Hepinize saygıyla selamlıyorum.
Şimdi pardon, ben bir şey söyleyeyim mi? Eksik kaldı. Şimdi ha, biraz daha. Şimdi benim adım Osman Yurdusev dedi. Balıkesir'e gittiğinizde arkadaşlar Osman derseniz gazeteci Osman tanımazlar.
Zor bulursunuz.
Yiğit lakabıyla anılırmış.
Elhamdülillah Komünist Osman diyorlar. Solcu olmakta da gurur duyuyorum.
Ama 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 bakın bu lakap mahkeme kararıyla tescillenmiş.
Tabii tabii.
Tabii.
O yüzden solcu olmakta da gurur duyuyorum. <laughs> Türk bayrağının dalgalandığı her yer benim vatanım abi.
Teşekkür ediyorum.
Bravo.
Evet, ben Yunus Karakaya. bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana profesyonel
İstersen kalk biraz yüksek sesle daha iyi olur usta.
Abi yoğun istek var bak. <laughs>
Ses de yüksek, bağırıyorlar abi.
Adım Yunus Karakaya. bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana bu mesleğin içerisindeyim. İhlas Haber Ajansı, Yeni Asır Gazetesi ve şu anda da Ege Telgraf Gazetesi ve T V otuz beşte çeşitli programlar yapmaktayım. Bu aileyle beraber yol yürümek için katıldık. Sizlere de hoş geldiniz diyoruz İzmir'e.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Herkese merhaba. Birçok kişiyi burada sima olarak tanıyorum, kimi birebir tanıyorum. Üstadlarıma saygılarımı sunuyorum. Ben Elçin Özsavcı, televizyon sektöründe doksan yedi yılından iki bin iki bin yirmi yılına kadar neredeyse iki bin on sekiz yılına kadar devam ettim.
Evet.
Yöneticilik yaptım, yapımcılık yaptım, sunuculuk yaptım. En sonunda kendi firmamı kurdum ve İzmir'de devam ediyorum. İstanbul, Ankara, İzmir, Balıkesir, birçok şehirde de aslında T V sektöründe çalıştım. Beni federasyon çok heyecanlandırdı. Başkanıma gönülden destek veriyorum. Tüm federasyon üyelerine destek veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah hep birlikte çok güzel işler yapıp o yerel, ulusal, gazeteci, televizyoncu mantığını yıkıp hep birlikte büyük bir güç oluşturacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
Saygılar, güzel günler bizim olsun.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Evet.
Buradan yanımda.
Sinem.
Sesim geliyor mu? Olabilir. Ee, ben Sinem Öntürk.
Bravo.
Senin için kalkarız ayağa.
Aa, çok teşekkür ederim, sağ olun. Ee, adım Sinem Öntürk, İzmir'de yaşıyorum. Ee, iki bin on sekiz yılından beri federasyon üyesiyim. Ee, bazı kişileri tanıyorum ama tabii tanımadıklarım da var. Aynı zamanda paralimpik bir sporcuyum. Ee, bu federasyon içerisinde e, engelli çalıştayıyla alakalı güzel projeler yapmayı düşünüyoruz inşallah hep birlikte.
Balıkesir Bandırma abi çok tanıtıyor.
Sizin de desteklerinizi bekliyorum.
Şeylerle ilgili değil mi?
Tecrübelerinizden faydalanmak istiyorum.